Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falıyla sizlerle beraberim. Burada gördüğüm bir at var ama kanatlı at, yani mitolojik adıyla Pegasus. Bu da çok fazla yükünüzün olduğu ve bu yükü kaldıramayacağınız bir seviyeye geldiğiniz ama yalnız güzel bir haber olarak vereyim. Artık kaldıramayacağınız yükler omuzlarınızda çok ağırlık yapıp sizi eziyorsa o ağırlığı kaldırabilecek güç elde edeceksiniz. O sorumluluğu devam ettirebilecek imkanlar elinize geçecek. Yani yeni bir dönem başlıyor sizin için diyebilirim. Bir sorumluluğunuz varsa, çok yükünüz ağırsa, üstünden gelemiyorsanız, yardım alamıyorsanız, bir şekilde yalnız kalıp o yükün altında ezildiyseniz artık bu sorunları aşıyorsunuz. Yükünüz hafifliyor. Yani o yükünüzü kaldıracak gücü elde edip o yükünüzü, daha doğrusu o sorumluluklarınızı devam ettirecek, yerine getirebilecek imkanlar elde ediyorsunuz. Hani mesela diyeyim maddi anlamda gücünüz azdır ve yetemiyorsunuzdur. Maddiyatınız yükselecek. Sağlık konusunda biraz sorun yaşıyorsunuzdur, yapamıyorsunuzdur hiçbir şey. Sağlığınız düzelecek. Veyahut da yalnızsınızdır, yalnız yetiştiremiyorsunuz hiçbir şeyi. Yalnızlığınız bitecek. Yani her konuda duygusal anlamda yalnızlığınız sizi artık çok büyük bir sorun yaşatıyorsa veya iş hayatınızdaki yalnızlık sizi artık aşılmayacak bir raddeye getirdiyse yalnızlığınız her anlamda son buluyor diyebilirim arkadaşlar. Ama bunun için tabii ki ama deyince hepsi geride kalıyor diyorlar ya. Geride kalmıyor arkadaşlar. Gelecekte çok yakın bir zaman değil, çok uzun bir vadede değil. Önümüzdeki günler diyelim. Önümüzdeki günlerde bu imkanlar, bu fırsatlar sizi rahatlatacak, konforunuzu arttıracak gelişmeler karşınıza çıkacak. Bundan emin olun ve böylelikle de bayağı bir rahatlayıp yüklerinizi hafifleteceksiniz. Aynı zamanda ben burada bir soru işareti görüyorum. Sizin kafanızda bir soru işareti var. Ama bu soru işareti hem ters dönmüş hem de böyle bir sıkıntı, karanlık içerisinde gibi cevaplandıramadığınız bir soru var diyebilirim. Bu soruda ne yazık ki cevabını bulamıyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü hem ters dönmüş hem de böyle üstü kapanmış gibi. Yani bir sorunuz var beyninizde dönüp duran, bir türlü cevap bulamadığınız. Onun için bence kafanızı daha fazla yormayın.
Ve zamanınızı bu sorunun cevabını aramak için harcamayın. Kendinizi, gücünüzü, emeğinizi, düşüncenizi, fikirlerinizi cevap bulamayacağınız bu soru için sarf etmeyin derim. Boşa harcamayın derim. Bırakın her şey olacağına varır. Belki zamanla cevabını bulacaksınız ya da şu an bulunduğunuz şartlar ya da zaman onun cevabını bulmanıza uygun bir zaman değil ya da o cevaba hazır değilsiniz. Hazırlandığınız zaman, uygun olduğunuzda bu cevap karşınıza çıkacak derim. Ayağınıza gelir arkadaşlar. Hani kaybettiğiniz bir şeyi aramazsanız karşınıza çıkar ya bir anda. Hiç beklemediğiniz bir anda. Onun gibi. Sorunun cevabını aramayı düşünmeyin. Bırakın zamana. O cevap sizin ayağınıza gelecektir arkadaşlar. Burada iki kişi karşılıklı bir görüşme yapıyorsunuz. Düşünceleriniz var, planlarınız var. Birçok konuyla alakalı planlarınız var arkadaşlar. Birçok işi bir arada mı yapıyorsunuz? Düşüncelerinizle birçok planı bir anda gerçekleştirmek gibi bir ivme, ne denir? Hareket mi edeceksiniz ya da hani bir koltuğa birden fazla karpuz mu koyacaksınız, öyle diyeyim. Ya da birden fazla iş de yapıyor olabilirsiniz. Bunlar da evet, bir Pegasus çıkmıştı ya, çok fazla işi tek başınıza yüklenmişsiniz. Biriyle konuşuyorsunuz. Ya birinden yardım alıyorsunuz arkadaşlar ya da bir kişi size yardım edecek, karşınıza çıkacak diyebilirim. Ya siz gidiyorsunuz konuşmaya, hani arıyorsunuz buluyorsunuz ya da karşınıza çıkıyor diyebilirim ama ya kafanızda birden fazla iş fikri var, bunu hayata geçirmeye çalışıyorsunuz. Hani tek başınıza olmuyor, aşamıyorsunuz. Tek başına zaten kimse hiçbir şey yapamaz. Kimse kimseyi kandırmasın, yaparsın, yapabilirsin, olurdu. Adım atsaydın yapardın demekle olmuyor arkadaşlar. Tek başınaysanız bir arpa yol ilerleyemiyorsunuz ne yazık ki. Muhakkak ki insana ihtiyacınız var. Muhakkak ki yardıma ihtiyacımız var. Herkes gibi, her insan gibi. Kimse kimseyi kandırmasın, kendini de kandırmasın. Kimse tek başına iş yapamaz. Ben tek başıma yaptım diyen de kendini kandırır anca. Yanınızda biri olmadan, arkanızda destek olmadan kimse bir arpa boyu yol gidemez. Bu yüzden bir yardıma ihtiyacınız var ve bu yardım da geliyor diyebilirim. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.